Evet arkadaşlar, Anlamsız Vlogların birinci bölümüne hoş geldiniz. Normalde Konusuz Konuların ikinci sezonunun birinci bölümünü üçüncü defa çekecektim. Sonra eğer e, şu çok şuradaki saç çok kötü duruyor orada o şekilde. Evet, neyse, ama ondan sonra <clears throat> eğer üç kere çekemediysem bunda bundan bir şey çıkartmam gerekiyor diye düşündüm ve sonuç olarak Anlamsız Vlogların birinci bölümünü çekiyorum. Evet. Bu arada eski videoların bir kısmını açma ihtimalim var şu an için. Yani oyun kanalımdaki hmm, şeyleri, şeyli videoları, Shovel Knight videolarını, daha doğrusu Spectre Knight videolarını açabilirim şu an. Ve şeyleri de. Gerçi Spectre Knight'ları açamam. Neyse. Ama Iconoclast videolarını açacağım. Ee, ondan sonra başka videoları da açabilirim. Şimdilik hangi videoları açsam bilemiyorum. Şu açma bir şey olur mu? Bakayım. Nasıl? McDonald's'ta çocuk menüsünün yanında veriyorlardı. Eskiden bir zamanlar. McDonald's olduğunu emin değilim gerçi. Burger King'miş. Evet, Burger King'de çocuk menüsünün yanında veriyorlardı. Şimdi bu videonun, bu anlamsız vlogun konusuna, konu olur mu ki anlamsız vloglarda? Anlamsızlık <laughs> tamamdır. Konusuz konularda konuydu. Konusuz konuları konusuz konusu vardı. Bu sefer de anlamsız vlogların anlamsızlığı var. Anlamsızlığımız, bugünkü anlamsızlığımız benim yeni gözlüğüm. Ne düşünüyorsunuz? Çok iyi bir gözlük seçimi değil mi? Evet, bence çok iyi bir gözlük seçimi. Kesinlikle öyle. Pekala, eski gözlüğümden ne farkı var diye soracak olursanız, bakın, görüyor musunuz? Hayır, görmüyorsunuz. Bir çerçeve görmüyorsunuz burada. Neden? Çünkü çerçevesiz gözlük aldım. Kırılması daha kolay olsun diye. Eski gözlük çünkü dereye düştü. Gerçekten dereye düştü.
Dereye düştü. Dereye. Dere. Hani içinde su var ve akıyor. Bazen içinde minik, minik şelalelerin olduğu bir dere yürüyüşü yapıyordum. Bir derede. Minik minik şelaleli bir derede dere yürüyüşü yapıyordum. Ve ondan sonra da dere yürüyüşünde gözlüğümü, işte gözlüğüm ıslandığı için gözlüğümü yakama asmıştım. Ondan sonra yürürken dereye düştü. Bunu önceki videoda da söylemiş olabilirim. Ama söylemediğimi varsayıyorum. Bu arada anlamsız vlogların bir bölümü on dakika olacak. Ki reklam koyabileyim. <laughs> Şakaydı. elli dakikada yirmi dakikada olabilir. Ama on dakikadan kısa olması gibi bir şey söz konusu olamaz. Çünkü çok kısa olur öyle. Ben kısa videoları sevmiyorum. Ama on altı dakika ideal deniyor benim tarafımdan. O yüzden yarım saat ya da elli dakika video çekiyorum. on altı dakikalık videolar ideal olduğu için. Çünkü ben neden ideal sürede video çekeyim ki? beş dakika da olur gerçi. Neyse tamam. Şey değil. Yani kısa videolar, bu tip videoları kısa kısa yaptığın zaman çok sıkıcı oluyor ve konuşacak çok şeyim olduğu için video boyunca ee, videonun sonuna kadar söyleyeceklerimin hepsini söyleyememiş olabilirim. Abi bir saniye, bir şey fark ettim. Neyse şu an mümkün. Şu şekilde şu küreyle birleştirmek mümkün bunu ama sonrasında hala açılmaya devam ediyor mu diye soracak olursanız şu küre düşecek, o yüzden açmayacağım. Yok, açılmıyor zaten. Küreyi çıkartmam lazım. Tamam. Evet, Lego'dan yapılmış bir sonsuzluk küpü bu çünkü o yüzden tam olarak sonsuz değil. Aa, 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 bakın ne oldu. Açıldı. Taktım ama. Neyse. Anlatacak çok şeyim olduğu için onları videonun sonuna kadar anlatamayacağımı düşünüyorum. O yüzden videoları uzun yapıyorum. Orada birkaç yaprak hareket etti. Şurada bir kırlangıç yumurtası var yerde ama kırılmış. Neyse. Yakında bahçe vlogu geliyor. Bunu kanalı uzun zamandır takip edenler espriyi anladı şu an buradaki. Bahçe vlogu hiçbir zaman gelmedi. Hem de videoyu, yani bahçe vlogunu çekmemize rağmen hiçbir zaman gelmedi. Neden miz diyorum? Çünkü bu kanalı tek başıma şey yapmıyorum. Yani o şey bahçe vlogunu tek başıma çekmedim. Aa, ne oldu ışığa öyle ya orada? Bir şeyler oldu. Birden rengi soldu şeyin. Şunu arttırabiliyor muyum parlaklığını? Şöyle biraz parlak olsun. Tamamdır. Tek başıma çekmedim.
Ee, başka arkadaşımla birlikte çektim. Eren Fırlalı'yla ama ondan sonra bir de şöyle bir şey yapmışım. Şurada tam banka oluyor. Bank yani. Banka yani. Tamam. Tamam neyse. İşte Eren'le videoyu çektik. Fakat yükleyemedik. Şurada da oluyor böyle. Neden yükleyemedik? Çünkü yükleyemedik. Evet. Yükleyemedik. Yükleyemedik. Neyse işte yüklenmemiş oldu sonuç olarak ve yüklenmemiş olarak kaldı ve yüklenmeyecekti. Çünkü videoların yüklü olduğu bilgisayar bozuldu. Sonra biz bilgisayarı açtık. Ondan sonra içinde bir şeyleri kurcaladık ve bir daha açılmayacak bir hale getirdik. Ve sonuç olarak korku vlogu, ondan sonra birkaç benim fotoğrafım, yani daha doğrusu ne hatırlamıyorum da telefonumdaki fotoğrafları bilgisayara atmıştım. Ondan sonra onlar gitti. Ondan sonra bahçe vlogu gitti. Ondan sonra galiba biz o zamanlarda bir çeşit film çekmeye çalışıyorduk. Bu, bu, bu arada çok da yani e, tam olarak bir film olarak düşünmeyin. Sonradan üşenip çekmedik. Bir kısmını çektikten sonra. Evet. Galiba üşenip çekmedik. Tam emin değilim. Filmin e, kayıtları da bilgisayarla birlikte yok oldu. Ve sonuç olarak çok büyük bir video. Böylece işte o zamandan beri söylediğimiz bir söz var. Videonun burasına doğru bazı yerlerde seste bir sıkıntı olmuş. Neden bilmiyorum. Neyse işte boş verin. Alışın. Bundan sonrasında var mı bilmiyorum. Bakacağım. Bahçe vlogu gelecek diyoruz. O zaman öncesinde de diyorduk ama o zamandan beri de ha ha korku, korku, korku vlogunun üçüncü videosu değil. Birinci videosunun asıl kaydı. Orada müzikten telif yemiştik. O yüzden ben telif olabilecek her yeri kaldırmıştım. Yarım saatten on dört dakikaya düşmüştü video. Ondan sonra ama telifin şey olduğunu fark etmiştim. Telifin müzik, müzikten geldiğini fark etmiştim ve ben de o diğer telif olabileceğini düşündüğüm nerf'ü falan gösterdiğim kısımları geri yüklemeyi düşündüm. Fakat e, o da o bilgisayarla birlikte silindi. Yani ne yazık ki. Keşke geri getirmenin bir yolu olsa. Ama zaten geri getirseydim de şu anda onu tekrardan gizlemek zorunda kalacaktım. Çünkü o videoyu çektiğimiz zaman on üç yaşında değildik ve sonuç olarak YouTube COPPA. Evet.
COPPA diye bir şey var şu an arkadaşlar. Onun yüzünden e, kötü oluyor ve bir de <laughs> önceki videoda sakalımı kesmemi söylemiştiniz ve ben de videonun videoyu çektikten, daha doğrusu yorumu gördükten hemen sonra sakalımı kestim. Fakat bu videoyu çekene kadar tekrar uzadı. Evet. Eğer sorunuz varsa bununla ilgili e, bana e-mail'dan atabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. E-mail'den atmasanız daha iyi olur. Yorumlara yazın çünkü e-mail'lerimi okumuyorum. Evet. Ayrıca şu Lego şeysi de, Lego demişim, Çöps bilmem nesisi de bir tane almıştım. Sonra aşırı anlamsız pahalı olduğunu fark edip bir daha almadım. Bozuldu arkadaşlar. Bakayım bozuk mu hala? Evet. Çıkmıyor, şurası dönmüyordu böyle. Uy, ben, ben çıkarttım şimdi ama kendisi çıkmıyor. Normalde Beyblade gibi düşmesi lazım şöyle. Düştü ama şunu <laughs> çevirince düşmüyor. Bozuk yani. Bunu, bunu halletmenin bir yolunu bulmam lazım. Bir şekilde. Aa, şu an güzel bir ses çıkartıyor bu. Evet. Yani çalışmıyor. Sonucumuz bu. Buradan çıkartılacak olan sonuç. Yani. Ve sonuç bu olduğu zaman da sonuç bu olduğu zaman da e, şu sonuç ortaya çıkıyor ki video on dakika kırk iki saniye olmuş. Bu videoyu ben on dakika olacağını. Evet ama ne diyordum ben? Az önce videoyu kestim. Bir sebepten ötürü tam ama diyerek başladım. Ama sonra cümlemi unuttum. Heh, evet ama video on dakikaya ulaşmış arkadaşlar diyecektim. Ve videoyu on dakikada bitireceğim demiştim. Videoyu şimdi bitiriyor muyum? Şunun süresine bakarak bunu öğrenebilirsiniz aslında. O yüzden ben hala cevabı bilmiyorum ama siz cevabı daha iyi biliyorsunuz. <laughs> Bütün videolarda videoyu on dakika civarında bitireceğimi söylüyorum ya da yirmi dakika. Gerçi yirmi dediğimde elli dakika sürüyorsa on dakika dediğimde yirmi beş dakika sürmesi lazım. Ya da kırk. O, ama hangi orana göre nasıl bir şeyle şey yaptığımı henüz bilmiyorum. Ama yirmi beş dakika sürmeyecek yani on dakika falan sürecek muhtemelen yine video. Belki yirmi beş dakika gerçekten ulaşabilir ama sanmıyorum çünkü çok fazla konuşacak bir şeyim yok şu an için. Anlamsız vlogların ikinci bölümü şeyde gelecek. Haftaya gelir herhalde. Çalışırım haftaya getirmeye yani. Bugün hangi gün? Günlerden ne bugün? Bugün pazartesiymiş. Aa, çok iyi tutturmuşum. Pazartesi günü. Tam pazartesi yani. Bir de on beşi dokuz geçiyor. Bugün on beş kırk beşte yüklerim ben videoyu. on beş kırk beşte yüklemeyi seviyorum videoları. O zaman bugün değil. Eğer pazartesi, pazartesi ve çarşamba olarak yüklersem olabilir. Belki. Pekala şunu not alayım. Bu kalem olmaz. Yazdım. Tamamdır. Ve gözlüğü, gözlüğüm şuradan şöyle kayıyor. Burnum çok yağlı olduğu için. Evet. O zaman eğer haftaya değil bu hafta çarşamba yükleyeceksem ve şöyle oluyor ki dişlerim mi sararmış benim? Hayır. Tamam o zaman. Şöyle oluyor ki videoyu uzatma çabaları yaşıyorum şu an fark ettiğiniz üzere. Evet, tam olarak videoyu uzatma çabaları var. Şuradan benim oyun kanalıma ulaşabilirsiniz. Ve çok ağır konuşuyorum. Bu sayede korkunçluk şeyi artacak videonun. <laughs> Hangi açıdan bir korkunçluk oldu seni hak fikrim yok ama olsun. Tamam tamam. Bu iğrenç gülüşü yapmak zorunda değildim biliyorum. İğrenç bir gülüş değildi onu da biliyorum. Ama neyse işte. Bu videodan sonra da Konusuz Konuların ikinci sezonunun üçüncü bölümünü çekebilirim ya da tamamen ayrı bir video çekebilirim. Ama on beş kırk beşte yüklenmez. Salı yüklenir. Salı on beş kırk beş diye bir saat yok mu diyeceksiniz. Var ama Salı gününün on beş kırk beşi güzel değil. Şakaydı. Ama salı günü on beş kırk beşte yüklenir o zaman. Yani. Ya da on beş kırk beşte yüklenmez. Salı günü sabah yüklenir. altıyı sıfır iki geçe yüklenecek yarın sabah. Eğer öyle bir video çekersem. Salı günü altıyı sıfır iki geçe yüklenecek. Yarın sabah yükleyeceğim. Mi? Hayır. Bugün yükleyeceğim. Ve altıyı sıfır iki geçe yüklenmiş olacak. Salı günü. Yarın da yükleyebilirim gerçi. Hmm, o zaman altıyı sıfır iki geçe değil. Ee, neyse tamam altı sıfır ikide yüklenecek. Ben öyle istiyorum çünkü. Herkesin, herkes telefonunu eline aldığı anda benim videomu görsün. on beş kırk beşte herkes telefonuna bakmıyor muhtemelen. Ama altı sıfır ikide yüklersem gün içinde telefonuna bakan herkes benim bir video yüklediğimi görebilir. Bu on beş kırk beş videoların sadece on beş kırk beşi alarm kuranlar için var. on beş kırk beşe neden alarm kurulur? Benim videolarımı izlemek dışında bir sebepten alarm kurmuşsa on beş kırk beşte de benim telefona bakmak zorunda olacak. Ve on beş kırk beşte telefona baktığı zaman da benim video yüklediğimi görecek. Neden benim on beş kırk beşte bir alarmım var? <laughs> Asla açıklanamayacak bir bilgi bu. <laughs> Ama bilenler var. Anlamsız bir gülüş faslını da tamamladığımıza göre ve sesin anlamsız bir şekilde detone olmaya devam ettiğini gördüğünüz üzere <clears throat> neden bilmiyorum. <clears throat> Şakaydı. Şaka değil aslında. Hemen, hemen geliyorum. Hemen geliyorum dedikten sonra beni hıçkırık tuttu ve öyle. Çok fazla güldüğüm için sesim biraz garip oldu orada. Neyse tamam. O anlamsız gülüş faslı bittiğine göre videoyu bitirebilirim. Çünkü video on altı dakika olmuş. Gerçekten yirmi beş dakika var. Hı? yirmi beşinci dakikaya kadar bekleyebilir miyim gerçekten acaba diye düşünüyorum şu an ama video yirmi beşinci dakikaya kadar nasıl uzatacağım konusunda ufak bir fikrim yok. O yüzden videoyu şu anda bitirmeyi düşünüyorum ama benim dışında on beş kırk beşe alarm kuran kişi sayısı gerçekten çok düşük olabilir. Eğer alarmını sadece on beş kırk beşe bir alarm kurmak için kurmuş olan bir... <gasps> Ay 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 ay. Affedersiniz, ağzımdan kaçırdım bütün şeyi. Ah, öğrendiniz şimdi neden on beş kırk beşte bir alarm olduğunu. Ay. İsmi de şeydi. on bir bin iki yüz elli kere yok kaç? on bir bin iki yüz elli dört kere gizli bilgi. Gerçi ismini değiştirmem lazım şimdi. Belki değiştirmişimdir. Bakayım. Aa, bir şey olmuş. Virüs bir şeysi bir şey olmuş. Tamam, bakayım alarmın e, adına. Belki değiştirmişimdir adını. Saati on beş on dokuz diyor ama aslında on beş on altı. Telefonumun saati yanlış yani. Bu kısım çok gizli bilgilerden dolayı sansürlenmiştir benim tarafımdan. Tekrar ediyorum. Çok gizli bilgiler ifşa edildiği için siyah beyaz gözüken kısım sansürlenmiştir. Daha da gizli bilgiler ifşa edildiği için burada daha farklı bir renkte sansür uyguladım. Çok daha sansürlü yani şu anda. Renk olarak. Kesinlikle öyle. Sorgulamayın. Ve şu anda benim konuşmam biten, bittiği zaman sansür işlemi ta- tamamlanmış ve sonlanmış olacak. Ve üç, ve iki, ve üç, iki, bir ve bitti. Tamamdır.
Şu an neyi hesapladığımı tabii ki bilen sadece üç kişi var. Dünya üzerinde. Bir dakika. Gerçekten üç kişi mi var? bir, iki, üç, dört. dört kişi var sadece bunu bilen. Hesapladığım şeyin ne olduğunu bilen sadece dört kişi var. Ve eğer bana neyi hesapladığımı sorarsanız da kesinlikle öğrenemeyeceksiniz. Onlara sorarsanız ve onları sorduktan sonra öğrenirseniz e, hayatınıza uzun bir süre devam edemeyeceksiniz. Yani uzun bir süre derken e, o da eğer sonrasında devam etmek için de Budist olmanız lazım. Budist mi? Evet, Budist. Budist değil. Hinduist olmanız lazım. Yani reenkarnasyona inanmanız lazım. Hayatınıza bu sayıyı öğrendikten sonra devam etmek istiyorsanız. Hatta <laughs> inanmanız da yeterli değil. Yani reenkarnasyon denen şeyin gerçek olması lazım. Anlayın artık, sizi öldürürüm diyorum öğrenirseniz. Ben benim dışında birinden. Ne kadar anlayışsız insanlarsınız ya. Benden öğrenmeniz lazım yani o sayının olduğunu, yoksa yaşamaya devam etme şansınız yok. Tabii ben öldürmeye de bilirim. <laughs> Kapı mı çaldı orada? Duydun mu sen de? Duydun mu? Sanki evinizin zili çalıyor, fark ettin mi? Evet evet, bence gidip kapıya baksan iyi olur. Ben video kaçmıyor. Durdur videoyu. Kapıyı çalan ben miydim yoksa değil miydim? <laughs> Öğrenmeye çalışmayın lütfen. Bu bilgi çok gizli çünkü eğer benden başka birisi öğrenirse gerçekten çok kötü olur benim açımdan. Kötü olur. Bence artık olayı anladınız siz. Yani anlamışsınızdır herhalde bu kadar süreden sonra. Öğrenenin açısından kötü olur da. Yani öğrenmeyin ha. Öğrenmeye çalışmayın. <laughs> Ee, buradaki kısımda söylediklerime sonraki kısımda pişman oluyorum. Ve o yüzden dümdüz ekrana bakıyorum sonraki kısımda. Burada sansür, evet. Ay, ay.
Ay. Minik bir espri yapmaya çalışayım. Şimdi çok kötü yerlere gidiyor espri ve çok kötü olacak. Evet. Bir tane daha sansürlü yer. Saçma sapan. Saçma sapan şeyler. Evet, üç dakika sonra videoyu bitiriyorum bu arada. Zaman ne kadar hızlı geçtiğini fark etmediniz değil mi? Son on dakikada. Hı? <laughs> Bu da benim mükemmel zaman geçirtme e, şeyimin bir şeysisi. Tamam, şu anda bir dakika kalmış bulunuyor. Yani şu saniye itibariyle bir dakika var. Şu anda bitiriş yapıyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bakın beğenmediyseniz... Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmemeyi, beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa bunu yorumlarda yazın. Beğendiğiniz bir şey varsa onu da yorumlarda yazın. İzlediğiniz için teşekkürler falan filan patlamışsınlar. Video bitti, görüşürüz. Arkadaşım şey şu ki izlediğiniz için teşekkürler. Falanlar filanlar ve patlamış mısırlar.